Leyse aleykum cunahun en tedhulu buyuten gayre meskunetin fiha meta'un lekum. Oturulmayan ve içinde eşyanız bulunan evlere izinsiz girmenizden dolayı size bir günah yoktur. Vallahu ya'lemu ma tubdune ve ma tektumun. Allah açığa vurduğunuzu da gizlediğinizi de bilir. Kul lil mu'minine, inanan erkeklere söyle. Yaguddu min absarihim, bazı bakışlarını kıssınlar. Ve yahfazu furucehum, ırzlarını korusunlar. Zalike ezka lehum. Bu onlar için daha temizdir. İnnallâhe habirun bima yasnaun. Şüphesiz Allah onların her yaptıklarını haber almaktadır. Ve kul lil mu'minati, inanan kadınlara da söyle. Yagzuzne min absarihinne, bazı bakışlarını kıssınlar. Ve yahfazna furucehunne, ırzlarını korusunlar. Ve la yubdine zinetehunne, süslerini göstermesinler. İlla ma zahara minha, ancak kendiliğinden görünenler hariç. Ve liyadribne bi humurihinne ala cuyubihinne, başörtülerini göğüs yırtmaçlarının üstüne koysunlar. Ve la yubdine zinetehunne, süslerini kimseye göstermesinler. İlla li bu'uletihinne, yalnız kocalarına, ev abaihinne, yahut babalarına, ev abai bu'uletihinne, yahut kocalarının babalarına, ev ebnaihinne, yahut oğullarına, ev ebnai bu'uletihinne, yahut kocalarının oğullarına, ev ihvanihinne, yahut kardeşlerine, ev beni ihvanihinne, yahut kardeşlerinin oğullarına, ev beni ehavatihinne, yahut kız kardeşlerinin oğullarına, ev nisaihinne, yahut kadınlarına, ev ma meleket eymanuhunne, yahut ellerin altında bulunan kölelerine, ev tabi'ine gayri ulil irbeti miner ricali, yahut kadına ihtiyacı bulunmayan erkek tabilerine, hizmetçilere, yardıma muhtaç ihtiyarlara, bunaklara, dilencilere, evit tıflillezine lem yazharu ala avratin nisa, yahut henüz kadınların mahrem yerlerini anlamayan çocuklara gösterebilirler. Ve la yazribne bi erculihinne liyu'leme ma yukhfine min zinetihinne, gizledikleri süslerin bilinmesi için ayaklarını vurmasınlar. Ve tubu ilallahi cemi'in eyyuhel mu'minun, ey müminler topluca Allah'a tövbe edin. Leallekum tuflihun, ki felaha eresiniz.